Herkese selam. Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine pratik bir tatlı tarifiyle geldim. Fazla vaktinizi almadan mümkün olduğunca pratik şekilde hazırlayabileceğiniz bir tatlı tarifi. Özellikle de Ramazan ayında gerçekten çok lezzetli, böyle iftar sonrası hafif sütlü tatlı çok lezzetli oluyor bu şekilde. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Ben bu tarifte kendi hazırladığım krep kırıklarından kullandım. Videonun devamında onun tarifini de vereceğim. Öncelikle tatlımızın kremasını hazırlıyoruz. Bunun için de üç su bardağı süt, bir adet yumurta, yarım su bardağı nişasta, bir yemek kaşığı un, yarım su bardağı toz şekeri. Uygun bir tencereye alıp böyle bir çırpıcıyla önce malzemelerimizin birbirine karışmasını sağlıyoruz. Daha sonrasında ocağımızı açarak kıvam alana kadar pişmesini sağlayacağız. Bu krema tarifi böyle ipeksi bir dokuda oluyor. Tüm tatlılarınızda, pastalarınızda kullanabilirsiniz bu tarifi. Kek dilimlerinin üzerine bile bu kremadan sıkarak böyle meyveler eşliğinde servis edebilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif. Söylediğim gibi ipek gibi bir dokusu var. Yapımının pratik olması da bizi cezbeden noktası zaten. Detaylı tarifi ben açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da dilerseniz tarifin malzemelerini not ederek bir yere, buzdolabınıza vesaire tarif defterlerinizde not edebilirsiniz. Böyle pratik tarifleri kaybetmemekte fayda var. Bu şekilde sürekli karıştırarak kremamın kıvam almasını sağlıyorum. Kısa süre içerisinde ısınarak kıvam alıyor zaten. Bu sırada karıştırmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Tencerenizin dibine tutmasın veya topaklanma olmasın. Çünkü ısındıktan sonra gerçekten çok çabuk kıvam alıyor, topaklanıyor. O yüzden karıştırmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Bu arada bana destek olmak için de tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca Instagram kullanıcıları Instagram üzerinden de nefis maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Oradan da beğeni ve yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Bu sırada karıştırmaya da devam ediyorum. Böyle topaklanan un parçacıkları varsa eğer tencerenin kısmıyla spatula arasına sıkıştırarak onları da dağıtabilirsiniz. Böyle hemen kıvam alıyor zaten. Kıvam aldıktan sonra ocağımı kapatıyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Biraz daha pürüzsüz kıvamı yakalamaya çalışıyorum bu aşamada.
Ve devamında da içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağını ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Kremamın sıcağıyla tereyağı zaten hemen eriyor. Bu eklediğimiz tereyağı sayesinde hem lezzet katmış oluyoruz hem de kremamızın yapısı çok daha güzel oluyor. Tereyağınız varsa eklemenizi tavsiye ederim ama olur ya hani evinizde kalmamıştır vesaire, o zaman katmayabilirsiniz. Çok da problem değil yani, sonuç olarak bunu da mı dert edelim, değil mi? Böyle karıştırmaya devam ediyorum. Ve ardından soğumaya bırakacağım kremamı. Soğuma aşamasında da önemli bir püf nokta vermek istiyorum sizlere. Kremanızın üzerine bu şekilde temas edecek şekilde bir temiz bir poşet kapatırsanız kabuklanma gibi bir durumla karşılaşmazsınız. Bu sadece bu tarif için geçerli değil. Sponge yaparken vesaire, hani başka tarifler yaparken de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Hemen krep kırıklarını hazırlamaya başlıyorum. Bir adet yumurta beyazı, yüz gram kadar eriyip soğumuş tereyağı, yarım su bardağı pudra şekeri ve bir su bardağından iki parmak eksik unu böyle bir çırpma kasesine alarak malzemeleri çırparak hazır hale getirelim. Birbirine karışmasını sağlayalım. Kıvamı bu şekilde olmalı. Bu krep kırıklarını bu arada hazırlayıp kavanozlarla buzdolabınızda muhafaza edebilirsiniz her zaman. Böyle tatlılarınızı, pastalarınıza, süslemelerde kullanmak için çok güzel, hoş bir görüntü sağlıyor ve çok da lezzetli bir tarif. Pişirme sırasında da pişirme kağıdı serdiğimiz böyle büyük boy dikdörtgen tepsimize mümkün olduğunca ince şekilde bu hamuru yayıyoruz. Eğer kalın yaparsanız biraz da krep kırıklarınız kalın kalın olur. Benim tavsiyem biraz daha ince olarak yaymanız. Verdiğim bu ölçüyle üç tepsi kadar çıkıyor. Ona göre mümkün olduğunca ince şekilde yayarsanız daha güzel sonuç alabilirsiniz. Tepsiye yaydıktan sonra hemen birinci tepsiye yayıyorsunuz ve yüz yetmiş beş derece önceden ısınmış fırında kızarmasını sağlıyoruz. Benim fırınımda beş dakika gibi bir sürede krep kırıklarım kızarmış oluyor.
Fırından ilk çıkarınca bu arada yumuşak kıvamda görünüyor olabilir. Hiç şey yapmayın, yani panik yapmayın. Gayet krep kırıklarınız hazır hale gelmiş olacak. Sadece soğuması gerekiyor. Soğuduktan sonra böyle o kıtırlığı yakalıyor ve soğuyunca hemen elinizle kırıyorsunuz. Hazırlaması bu kadar basit. Bu krep kırıklarını söylediğim gibi her zaman hazır halde bulundurabilirsiniz. Yapımı zaten çok kolay. Sadece dört malzemeyle hazırlıyoruz. Ben bir tık fazla bile bekletmişim fırında. Bu kadar fazla da kızartmanıza gerek yok. Biraz daha az olması, yani renginin dönmesi yeterli olacaktır. Aynı anda birkaç işle uğraşınca fırındaki krep kırıklarımı birazcık unutmuş bulundum. Neyse ki yanmadan kurtardım. Yani krep kırıklarınızı fırına kattıktan sonra başka şeylerle ilgilenmemekte fayda var. İşte şu mutfağı da toparlayayım, tatlının da işte, e, kremasını süslemesini hazırlayayım, meyveleri hazır olsun demeyin. Derseniz krep kırıklarınızı yakabilirsiniz. Amana dikkatli olun. Çünkü çok çabuk pişiyorlar. Birinci tepsi hazır olduktan sonra hemen ikinci tepsiyi fırına sürüyorum. Ve onu soğuması için dinlendirirken hemen üçüncü tepsiyi fırına gönderiyorum. Bu şekilde fazla fazla krep kırıklarımız elde edilmiş oluyor. İstediğiniz boyutta kırabilirsiniz bunları. Ben böyle çok minik minik olmasını da istemedim. Çok büyük büyük olmasını da istemedim. Orta ayarda böyle yerken kıtır kıtır ağza gelsin istedim. Bu boyut bence gayet idealdir. Daha önceden gördüyseniz eğer kafelerde de çok fazla yapılıyor bu krep kırıklarıyla tatlılar. Yani zaten kendisi kafe pastası, kafe tatlısı. Yani bir kafede yeseniz bu tatlının bir kavanozuna üç yüz elli dört yüz lira verirsiniz en aşağı. Ama kendiniz evde çok daha uygun fiyata mal etmiş oluyorsunuz. Ki ev ortamında yapılan her zaman en güzelidir bence. Benim fikrim şahsen bu şekilde. Hemen kremamıza da geri dönüyoruz. Kremamız soğuduktan sonra böyle çok katı bir kıvamlı görünüyor. Daha sonradan ama o ipeksi dokuyu yakalayacağız diğer malzemelerimizi ekledikten sonra. Soğuyan kremamın üzerine öncelikle yarım su bardağı süt ve bir paket krem şantiyi ekleyip mikserimle çırparak o ipeksi dokuyu yakalamaya çalışıyorum.
Bu şekilde bir iki dakika, üç dakika kadar çırptıktan sonra kremanız hazır hale gelmiş oluyor. Çok lezzetli, yapımı kolay. Ya bu şekilde bile meyveleri batırarak yiyebilirsiniz. Ben tarifi hazırlarken birazcık çileklerle birlikte yemiş de bulundum. Çok lezzetli. Kesinlikle deneyin. Kesinlikle. Ve evet, kremam hazır hale geldi. Söylediğim gibi bunu tüm tatlı tariflerinizde, pasta tariflerinizde kullanabilirsiniz bu tarifi. Dondurucunuzda kekiniz vardır. Atıyorum bir dilim kekin üzerine hemen krema sıkma poşetleriyle şöyle Z şeklinde bu kremadan sıkarak üzerine meyve dilimleriyle çok güzel bir sunum oluşturabilirsiniz. Üzerine biraz da krep kırıkları şahane, daha ne olsun. Neyse, biz kendi tarifimize gelecek olursak da böyle dilimlediğimiz çileklerimizi kavanozlarımıza böyle hafifçe bastırarak yapıştıralım. Çileklerimizi bu şekilde kavanozlara yerleştirdikten sonra kremamızı sıkmaya başlayacağız. Bu arada ben bu tarif için, yani kavanozları dizmek için bir dört adet kadar çilek kullandım. Öyle çok çok çileğinizin olmasına gerek yok. Zaten bu mevsimde biliyorsunuz çilek çok pahalı. Kremamızı hemen kavanozlarımıza sıkıyoruz. Buzdolabında da dinlendikten sonra kremanın dokusu çok daha güzel oluyor. Şu anda ben daha hani buzdolabına dinlenmeden sıkıyorum kavanozlara. Dinlendikten sonra tatlımız çok daha lezzetli, çok daha hoş oluyor. Üzerine krep kırıklarından serpiştirdim. Ne kadar istiyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz krep kırıklarını bu arada. Üstüne tekrardan kremadan sıkıyorum. Tüm kavanozlarıma aynı işlemi gerçekleştirdikten sonra tatlımın artık son aşamalarına geçiyorum. Bu arada videonun uzun sürdüğüne bakmayın. Evet, on dakikayı geçiyor tarif videoda ama yaparken gerçekten çok kolay. Ben sizlere anlatmak için biraz yavaş yavaş yapıyorum göstererek. O yüzden video biraz daha uzun oluyor. Hani yaparken gerçekten çok kolay. Siz sadece malzemelerine bakıp yapacaksınız, yani bu kadar. Ben hani aman o açıdan çekeyim, işte biraz e, aşağıdan çıksın, yukarıdan çekeyim derken biraz daha videonun süresi uzuyor.
Üzerine de bir sıvı krema içerisinde çikolatayı eriterek ganaj hazırlayabilirsiniz. Ganaj hazırlamayı e, yani daha önceden yapmayanlar için söylüyorum. Sıvı kremayı tavanıza alın ve ısıtın. Sadece ısınması yeterli. Yani kaynatmanıza gerek yok. İçerisine çikolataları ekleyin ve ganajınız hazır hale geliyor çikolatalar eridikten sonra. Birazcık karıştırıp o sıcağının çıkmasını sağladıktan sonra kavanozların üst kısmını kullanabilirsiniz. Benim hazırda kakaolu bir e, kremam vardı, çikolatalı. Ben ondan kullandım. Ama böyle e, hazırda kremanız yoksa ganaj yapımı en kolayı. Hemen ondan hazırlayıp tatlınızın son şeklini sağlayabilirsiniz. Onu bile yapmasanız olur. Direkt krep kırıklarını üzerine serpiştirerek de sunum oluşturabilirsiniz. Yeter, daha ne olsun yani. Çok güzel görselliği oluyor tatlımızın. Ve krep kırıkları ve çilekle de son şeklini verdikten sonra tatlımızı buzdolabına dinlenmeye gönderiyoruz. Mümkünse bir iki saat kadar dinlendirdikten sonra servis ederseniz çok daha lezzete oturmuş olacaktır. Yanına sıcacık bir çayla birlikte servis edebilirsiniz. Lezzetli, pratik, birbirinden kolay tarifler için kanalıma abone olmayı ve tarifime beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.